Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sena'ya efsane bir kışkırtma yapıyoruz. Yanımda Oğuzhan var.
Merhaba arkadaşlar.
Oğuzhan'la beraber yapacağız. Daha demin Sena'yı aradık. Kanka böyle böyle gel toplaşalım, bir şeyler yapalım dedik. Böyle oturalım, muhabbet sohbet edelim dedik. O da tamam dedi. Şimdi onun gelmesini bekliyoruz. Biraz sonra yüksek ihtimal gelir. Biz şimdi kameraları falan yerleştirdik.
Olay ne onu anlatalım da rahat.
Aynen.
Arkadaşlar olayımız şu gördüğünüz sandalyeye Sena'yı bağlayacağız ve sokakta gezdireceğiz. İşte yumurtadır, undur vesaire, bunların hepsini yapacağız.
Ben çöp izletmeyi düşünüyorum. <laughs> Bir böyle yarım saat falan çöp izlesin.
Ya da ben diyorum çöpün içine atalım. Enes diyor kanka sandalye gider. <laughs> Sandalye lazım.
Aynen, sandalye lazım arkadaş.
<laughs> Yapacağız bir şeyler.
Sandalye yani Sena'dan değil sandalyeye bir şey olur diye diyorum.
<laughs> O zaman Sena'yı bekleyelim.
İyi o zaman videoya geçelim. Aynen.
Sena geldiğinde videoyu bir daha başlatalım.
Aynen. Tamam o zaman arkadaşlar. Videoya izlemeye devam edin.
Like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar Sena geldi, şu anda kapı çaldı. Enes şu an Sena'yı almaya gidiyor kapıdan.
Bilmiyorum.
Nof gelecek şimdi birazdan. Video çekeceğiz.
Ne yapmaya geliyor? Ne video çekeceğiz?
Bir tane video çekeceğiz kanka.
Ya, içerik var ya, var var.
Oğlum içerik içerik hiçbir şey düşünmediniz.
Var bir içerik ya.
Ne içerik?
Şey yapacağız ya, o bir tane şey muhabbeti var ya.
Ne muhabbeti lan?
YouTube'da bir tane muhabbet var ya. Şey neydi o?
Ama
Lan hangi muhabbet? Ah.
Böyle çizimli.
yavaş ol ya. Öküz masayı kırdın. <laughs> Şeyde.
Kanka kola döküldü. Ah.
Kolayı da.
Neyse bir şey olmaz ya.
Kanka şey ya. Adını unuttum. Yemek yerken sohbet ediliyor.
Ya işte şöyle bir muhabbet var. Bir yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz, muhabbet edeceğiz.
Onu da birisinin üstüne yıkacağız.
Erzurum'un çarpı.
Hesabı işte kim öderse, anladın mı?
Aynen. Hesap ödemeli şey yapacağız. Görevli bir şeyler yapacağız.
Ha.
Tam içeri ineriz şimdi biraz.
Ha?
Tamam hadi ne yapacaksanız yapın da gidelim.
Kardeşim yaparım ama bir şartla bana bağırmayacağım. Enes sen de şahit ol, bana kızmayacağım, bağırmayacağım.
Kafamda yumurta kırmak yeter oğlum.
Ya öyle şeyler değil. Üstün falan pislenmeyecek.
Bende ne ya?
Tamam bir şey olmayacak, hiçbir şey olmayacak.
Tamam abartmayacaksınız bir şey yapacaksınız ama.
Ne?
Oğlum bak siz bana bir şey, siz bana oyun yapıyorsunuz.
Yok yok. Vallahi ellerini uzat, vallahi kötü bir şey yok. Bekle.
İçine sok böyle şöyle yap.
Bekle.
Tamam.
Yaptın mı? Tamam.
Gözün kapalı. Kapat oğlum gözünü.
Gözlerini kapat.
Gözün niye açık?
Şuraları birleştir.
Oğlum şu avucuna bir şey gelecek. Vallahi bak. Kapatsana oğlum gözünü.
Kapat gözünü.
Kapattım.
Açma, yemin et.
Tamam yemin ederim.
Vallahi.
Vallahi hayır korktum.
Tamam. <laughs> Tamam geçmiş olsun.
Güzel güzel.
Oğlum ayağa kalkma.
<laughs>
Ya.
Şaka mısın?
Oğlum sana kışkırtma yapacağız lan.
Gerçekten sigara çıkartsana mı? Oğlum manyak mısın?
Bugün aslında güzel başlamıştı.
Oğlum siz şaka mısınız lan? Oğlum niye bir tek benimle uğraşıyorsunuz?
Kanka vallahi Ozi'den çıktı fikir, benden değil.
Benden mi çıktı?
Evet, sen demedin mi oğlum?
Hadi lan kendi dedi.
Abi bir şey diyeceğim. Beni salın lütfen, rica ediyorum. İşim var benim.
Kardeşim bir dakika, tamam.
İşim var benim.
Kanka bu benim canımı çok sıktı.
Ne yaptım lan ben sana? <laughs> Oğlum ben şaka.
Ağzını kapat. Ağzını kapat. Bu böyle olmaz ya.
Bir yerinden kaşınıyorum. Kaşıyım mı burun?
Bakayım.
Burnumu çatı sana kanka. Lan korkuyorum ya bunu.
Sus lan.
Oğlum sıçarım ağzına, çekil.
Bugün kanka güzel içerik yapalım kanka güzel.
Oğlum. Kanka bu mu içerik? Ben niye bu içerik?
Enes yatır.
Oğlum.
Ama çok yattım oğlum, indir burada bir.
Lan dur.
Oğlum yoruldum. Enes yatır böyle tut.
Yarrağı yedik.
Sen bu tarafa geç kanka.
Oğlum bir şey söyleyeceğim gözünüzü seveyim, bırakın beni.
Arkadaşlar biz bence Sena'yı çıkartalım, çıkarttıktan sonra videoya devam edelim. Arkadaşlar Sena'yı indirdik. Şimdi ona işkenceler yapacağız.
Kesin.
Ben şimdi bir yumurta patlatacağım alnından.
Hayır artık kilitleneceğim artık, gözünü seveyim yapma.
Yalnız bir sıkıntı oldu. Yumurta Sena'nın ceketin içinde patlamış.
Gelirken patlamış.
Bekle orada. Bak göstereyim
Çok Üşüyorum, Kur'an çarpsın. Ceketimi yeni aldım ya.
Yani.
Neyse bir şey olmaz.
Bir izleyin onu bak.
Ya bir dakika.
Kanka dur ağzına sıçayım, yapma yapma oğlum, yapma lan lan.
Bak bak.
Lan yapma. Lan yapma. Lan yapma.
Lan yaralı.
Lan. Ağzına sıçayım seni. Yapma diyor.
Dur düştü.
Lan lan.
Ya şunu yatırır mısın ya?
Ay. Ya ne yapıyorsun?
Yan yatır, yan yatır.
Hayır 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 yapma hayır yapma.
Yan yatır, hayır. Hak etti, hak etti ya. Yavaş. Tamam.
Tamam.
Allah Allah. Şuna bak ya. Beni uğraştırıyor ya.
Oğlum yapma lan, yapma lan. Aa, yapma yapma. Lan yapma yapma. Sıçarım ağzına. Ay yapma diyorum, midem bulanıyor yumurtadan, midem bulanıyor.
Tamam tamam.
Midem kusacağım. Kusacağım, yapma ağzını sıçayım. Senin ben ağzına sıçayım. Çek şunu. Amına koy.
Aha.
Yumurta çıktı.
Kanka kafanı şuraya bir bas.
Oğlum bak sıçarım ağzına senin. Kaldırın lan beni.
Ay. Ay. Ay.
Ağzıma giriyor.
<laughs>
Kaldırın beni.
Nasıl?
Ağzınıza sıçayım.
Ama bitmedi ki kanka. <laughs> İntikam alacak mısın? İntikam alacak mısın?
Harbi midem bulanıyor.
Şunu ağzını aç kanka.
Hadi açalım.
Ağzını açalım. İyilik yapıyoruz.
Aç ağzını. Ağzınıza sıçayım. Kaldırın lan beni. Kaldırın beni.
Bunu bence biraz dışarı çıkartalım. Millet bunun yanından böyle geçsin. Biz de uzaktan izleyelim. Nasıl?
Oğlum
Oğlum kaldırın beni lan.
Ha?
taşıyana kadar evimiz şey oluyor.
Oğlum kaldırsanıza beni. Ben niye böyle duruyorum? Kaldırın.
Bence burada biraz bırakalım.
Bence gidelim.
Bir 10 dakika 15 dakika kendine takılsın.
Ha? Biz de dinlenelim.
Ha biz de dinlenelim.
Sonra götürelim, dışarıda
Beni bari
Burada takılırız.
bulunduralım.
kaldırın bari lütfen, kaldırın.
Hadi gidelim.
Gözünüzü seveyim kaldırın.
Kaldırmayacağım kanka.
Kanka kaldır bak lütfen, bak gözünü seveyim kaldırın.
Kusura bakma.
Tamam hadi kaldır lan kanka.
Tamam hadi kaldırıyorum.
Kaldır.
Hadi bu kadar da şey olur.
Sinan ne kadar ağırsın ya.
Harbi lan. Neyse Sena biraz burada takılsın. Biz gidelim.
Bence güzel oldu ya.
Oğlum gitmeyin ya. Gitmeyin, gözünü seveyim. Kanka gitme bak lütfen gitme. <laughs> Oğlum çek şu kamerayı lan. Oğlum senin bak ağzına sıçarım, gitmeyin bak.
Bay bay. Vallahi oynarsan kendin düşersin.
Ya kanka ben daha fazla...
Oğlum yapmayın lan. Lan yapmayın.
Dök oğlum dök onu hadi.
Oğlum bir şey olmasın bak.
Lan oğlum. Oğlum yapmayın lan, yapmayın. Bak alev malev alır, bak yapmayın bak.
Oğlum benzin döküyoruz yalnız. <laughs>
Oğlum yapmayın lan. Lan yapmayın. Ağzınıza sıçayım yapmayın. Lan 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 ne yapıyorsun? Yapma bak. Oğlum bak yapmayın lan. Lan. Yapma diyorum sana, yapma diyorum.
Ne yapalım?
Arkadaşlar bu başarısız oldu. İstediğimiz gibi olmadı. Böyle ateş çıkartacaktık da.
O gece olur ya.
Olmadı. Gece olurdu. Maalesef.
Beni evime bırakırsanız.
Benim aklıma sahil gelmişti de.
Beni evime bırakırsanız söz size hiçbir şey yapmam. Bırak.
Sen çıkınca...
Sen zaten bize hiçbir zaman bir şey yapamıyorsun ki.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun? Çek elini.
Kanka ya.
Tamam bak yapma bak.
Bak bir daha böyle yaparsan yere yatırırız.
Bak yapma. Tamam yapmayacağım. Tamam yapma diyorum, yapma.
Bir daha yaparsan ne olur?
Tamam yapmayacağım.
Yere yatırırız.
Tamam yapmayacağım.
Tamam.
Çek elini, yapmayacağım.
Süt istiyor musun? Vallahi.
Vallahi alacağım mı?
Kakaolu süt he, alayım mı?
Yemin et. Vallahi de. Yemin ciddi misin?
Vallahi alayım mı? He, alayım mı?
Lütfen ya.
Ha.
Kanka alırsan bana da al.
<laughs> Tamam.
Bekle, geliyoruz şimdi, tamam mı?
Tamam bekle o zaman, biz geliyoruz.
Sen bekle burada.
Sen burada biraz takıl.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Oğlum
Geliyoruz
Telefonu da
beni...
hemen.
şöyle koyayım, çalarlarsa falan dikkat et çalmasınlar. Çalsın dur.
Oğlum bırakmayın lan beni. Lan bırakmayın!
Arkadaşlar şimdi Sena'nın en sevdiği kakaolu sütlerden aldım.
Kanka bak.
Sena'ya bir tane ver hediye ya, içsin.
Bir tane vereceğim.
Tamam lütfen lan.
Tamam, kendin açarsın. Aç kanka.
Nasıl? Nasıl? Ya oğlum açsana şunu.
Aç işte oğlum, verdim, istedim verdim, aç demedin ki.
Aç ağzını.
<laughs> Hayır yapma.
Ağzını aç ağzını.
<laughs> Amına koyayım.
Düşeceksin kızım. Sakin ol.
Ne yapıyorsun oğlum siz benimle eğleniyorsunuz lan.
Ağzını lan tükürme, ağzını aç.
Ay!
Ama süt istemedim arkadaşlar. Enes süt istedi.
Bir daha öyle bir şey yapma senin değil misin? Açıp.
Sen ne ara içtin lan sütünü?
Vallahi ya çok pis kokuyorsun.
Kur'an çarpsın bak hiçbir şey değil.
Ben de benden geliyor sandım da. Yumurta kokuyor abi. Benden niye gelsin?
Kanka ver hadi.
Al lan. Düşeceksin, düşeceksin.
Lan düşeceksin.
Düşeceksin kızım, düşeceksin. Bana bak.
Ha.
Bana bak.
<laughs> Oğlum sizi yok edebilirdim.
Düşeceksin, düşeceksin. Lan düşeceksin salak. Düşeceksin, düşeceksin.
Lan ne yapıyorsunuz?
Tamam gel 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 gel. Oğlum bu ne yapıyor lan?
Kanka düşeceksin.
Oğlum beni kirletti ya.
Sabit. Kanka yan yatıralım dur ya.
Yok yan yatamıyor, yan yatamıyor.
Şunu kameraman tutabilir.
Ya oğlum. Lan ne yapıyorsun? Lan düşeceğim lan.
Aa! Mal ne yaptın amına koyayım?
<laughs> Oh, lan hala sıkıyorsunuz bak.
Aa düşürdün lan.
Lan ne yapıyorsun?
Dur sıkma, dur elime gir. Acımadı değil mi yeri?
Omzum çıktı.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Lan.
Dur dur.
Ağzına sıçacağım.
<laughs>
Senin ben ağzına sıçacağım. Ben buradan çıkacağım. Ben burada mı kalacağım lan? Lan yapma sıçarım. Senin ağzına.
Oğlum çıkıyor mu?
Çıkacak gibi.
Ama çıkamaz. O kadar iyi bağlı. <laughs> Allah.
Bir hafiften hafiften. Sena bak bunu buraya koyuyorum kanka, sen içersin.
Oğlum çek şunu lan.
Aa içersin bunu da.
Galiba.
Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz. Bu video burada biter. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın.
Bay bay. Like atmayı unutmayın.
Bay bay. Like atmayı unutmayın.